Yavaş yavaş açılıyor arkadaşlar. Ama ses duydukça kapatıyor kendini. Hadi açıl. Aha, burnu görünüyor orada. Evet, açılıyor yavaş yavaş. Yavaş yavaş açılıyor arkadaşlar. Çok güzel. Burnunu görebiliyorum buradan. Bakışa bakın. Allah'ım ya Rabbim. Sen ne güzel şeysin böyle ya. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Bakın orada. Gözleri siyah bücü. Hadi bakalım. Açıl da çık da görelim seni. Hadi kirpicik. Biraz beklememiz lazım ki açılsın. Çok merak ediyorum. Hadi. Hadi bak. Seni kanalıma göndereceğim. Meşhur olacaksın. Açıl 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 açıl. Aferin sana. Açılıyorsun. Süper. Kımıldamak istemiyorum. Kımıldayınca şimdi bu da kapanır. Ayak sesine şey yapıyor, kapanıyor. Yavaş yavaş açılıyor böyle. Otların arasından giderken çekecektim ama giderken çekemedim. Burnuna bakın, gözlerine bakın arkadaşlar. Siyah burnunu görebiliyor musunuz buradan? Burnu siyah. Gözleri de şuradan görünüyor. Çok şirin bir şey ya. Oy, hadi açıl da görelim seni. Hadi kuzum. Evet, açılıyor yavaş yavaş. Hadi açıl. Böyle bekleyeceğim arkadaşlar açılmasını. Ondan sonra size de göstermek istiyorum. Belki görmemişsinizdir. İçine kapattı kendini tosbağa gibi. Aa, iyice biraz daha açıldı. Biraz yaklaştırayım, burnunu iyice seçersiniz sanırım. Bakın, boncuk gibi burnu var orada siyah. Yavaş yavaş açılıyor. Hadi kirpicik. Burada bekletme beni. Açıl. Rabbim nasıl yaratmış. Kurban olayım ben Allah'ıma ya. Dikenleri.
Şimdi otu üzerinden alacağım ama dokunduğum zaman kapatır yine kendini. Şöyle göstereyim. İyice açtı kendini. Biraz daha açtı. Burada burnuna bakın, boncuk gibi. Uş. Şu şekilde burnu daha güzel görünüyor burada. Biraz daha açtı. <laughs> Siyah nokta olan tam burnunun ucu. Ayak sesi olmazsa açılacak. İyice açılıyor. Ne versem de yer ki. Oy tipini yediğim. He. Korkma sen benden. Gık dedi, böyle bir ses çıkardı. Korkma sen benden. Bir şey yapmam sana. Kıyabilir miyim ben? Bana nasıl Rabbim can verdiyse sana da o canı Rabbim verdi. Ya. Onun için korkma benden. Hadi açıl. Açıl git. Ben de gideyim. Yoruldum. Yani hiçbir hayvana zarar vermememiz gerekiyor aslında ama ister istemez veriyoruz arkadaşlar ya. Yani ben sivrisineği bile öldürmüyorum. Çünkü yaratılışında mutlaka bir sebep vardır. Eğer onu Rabbim yarattıysa sebepsiz yaratmamıştır diye düşünüyorum. Ve onun yaşamasına izin veriyorum. Eğer kanımda bir damla emecekse emsin. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. İyice açıldı, biraz daha açıldı. Arkadaşlar burnuna bakın. Burnunun deliğine kadar görünüyor. Küçük nokta gibi bir şey görünüyor ya, o burnu. Nefes alışına bakın, karnı şişiyor. Biraz daha açılırsa. İnceden inceye ses çıkarıyor. Bilmiyorum, duyabilir misiniz?
Hayır. Gel, gel buraya, gel buraya. Hayır, ona zarar verme. Burnunu tut, burnunu. Şşt, hayır.
Yok, bir şey yapamaz, korkuyor.
Bak burnuna batırır. Oğlum ne yapıyorsun sen? Aa, ödüm koptu ha.
Yok, bir şey yapamıyor.
Burnunu diken batacak şimdi. Oğlum bak, kurt. Burnuna batarsa görürsün, tamam mı? Yapma oğlum, yapma. Hayır, tosbalaştı bak. Kirpimiz iyice uykuya daldı herhalde, horluyor. Sesini duydunuz mu arkadaşlar? Elleri de çıktı oradan. Horluyor horluyor uyuyor. Kıyamam. Yorulmuş. Yorulmamış olsaydı şimdiye kadar açılırdı. Açılmadığına göre yorulmuş. Acaba ışığı tutuyor mu diye mi şey yapıyor, açılmıyor, onu da bilmiyorum. Hani belki gündüzleri uyuyordur, geceleri yürüyordur, bilmiyorum, bilemeyeceğim. Ama ışığı şu anda çektim. Yine aynı. Sanırım ışıktan yapıyor, biraz biraz açılıyor. Biz bunu bu şekilde rahat bırakalım. Sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? İnliyor sanki.
Nefes almakta zorlanıyor. Burnuna bakın, boncuk gibi. Ne yapalım arkadaşlar? Sanırım bu kalkmayacak, yürümeyecek. Böyle kalsın. Yani Akyaka'nın caddesinde böyle bir kirpi denk gelmişti. Ben de burada konaklayacağım. Ondan sonra Allah'ım izin verirse bir gün kalacağım. Dinleneceğim. Akyaka havası bana böyle kirpiyle güzel geldi. Umarım siz de izleyince mutlu olursunuz. İyi gecelerimiz olsun inşallah. Hayırlı günlerimiz olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Burası Akyaka. Böyle. Burası da Yücelen Otel. Güzel bir yer. Hoş bir yer. Hoşuma gitti. Süper. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.